Doğum haritamızın çevresinde dolaşarak Satürn bize fiziksel alandaki derslerimizi veriyor. Doğduğumuzdan itibaren 7 yaşına kadar fiziksel alanda büyüyoruz, büyüyoruz. 7 yaşında Merkür'ümüz gelişiyor. Başlıyoruz kendi düşüncelerimizi yaratmaya. Aa, anne böyle de olur, şöyle de olur demeye başlıyoruz. 14 yaşına geliyoruz. Venüs'ümüz ekleniyor. Ne diyoruz mesela, öbür çocuktan hoşlanıyorum. Sen ilk defa biriyle çıktın mı? Neler başlıyor? Hormonlar başlıyor. Yani Venüs gelişiyor. Sonra 21 yaşına geliyoruz. Mars'ımız gelişiyor ve başlıyoruz hayatta yapacağımız aksiyonları belirlemeye başlıyoruz. Diyoruz ki ben bunu böyle yaparım. Ben şimdi gideceğim, ona evlenme teklif edeceğim. İşte Mars balık olan diyor ki ben hiç uğraşamam ya, zaten olacaksa olur diyor mesela. Yani nasıl bir aksiyon yaratacağının bilinci gelişiyor. 29-30 yaş civarında, yani o Satürn'ün ilk döngüsü olduğunda iş, ilişkiler, eğitim veya finans konularında bir kriz yaşıyor kişi. Ve bu kişiyi bir sonraki safhaya, yani duygusal safhaya geçmeden önce kişiye büyük bir ders veriyor. Sorumluluğunun arttığı, ona bir kriz yaşatan bir kırılma noktası yaşıyor hayatında. Hani fiziksel olarak olgunlaşmış olduğunu, ondan sonraki duygusal safhaya geçeceğinin, duygusal deneyimlerin başlayacağını bize anlatıyor. Ve 30 yaşımızda büyüme krizini yaşamamız gerekiyor ki orada titreşimimiz artıyor. Aslında orada bilinçsel bir büyümede yaşıyoruz. Çünkü daha önce yaşamın bizim için akan tarafları, ne oluyor ya? Bir şey oluyor hayatımda. Bir sıkışma hissediyorum. Bir sonraki titreşim frekansında duygusal safhada işler başlıyor. Ve Şiron'la beraber kişiler duygusal problemlerinin nasıl onların öğretmeni olduğunu görmeye başlıyorlar. Hayat gittikçe zorlaşıyor diyoruz ama hayat aslında bizi büyütmek için yani o gezegenlerin etkilerini bize eklemeye başlıyor. 38-42 arasına geldiğimizde Uranüs maksimum gücüyle yaşam gücünün omurgada yükselmesini sağlar. Ve enerji eğer akışa açılırsa bütün çakraları açar. Uyanışa geçmeyen, bilinç altında yaşayan insanlarda bu bütün çakraların açılma sistemi gerçekleşmiyor. Uyanışa geçen insanlarda çakraların açıldığı, o farkındalığın açıldığı, neyi, neden, nasıl yaşadığımızı algılayıp gözlem yapabilmemizin önünü açıyor Uranüs. Yaşam ve ölüm krizi. Yani herkesin hayatında böyle bir şey ölmüş gibi oluyor orada. Yeniden doğmuş gibi oluyoruz. İşte 42-44 arası o civarlarda bir kırılma oluyor hayatımızda tekrar. Orada aslında bilincin yolculuğu başlıyor.